Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şöyle güzellikler geldi. Öncelikle bunları paylaşayım. Şöylelik yani telefondan çok iyi belli olmuyor. Nedense ben de anlayamadım. Şöyle bulanık gibi çıkıyor renkleri. Şöyle bakın arkadaşlar. Şu an elimde. Ben bunları sipariş üzerine aldım. Birkaç tane de fazla yedekten aldım. Birkaç tanesi satıldı arkadaşlar. Şöyle biliyorsunuz, yine söyleyeyim, grubum var. Gruptan paylaşım yapıyorum. Görsel olarak isimleri de var bunların. Özel tür bunlar. Ona göre çiçek dostlarım da istedi. Şöyle bakın. Asıl rengi bu bunun. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle fide olduğu için tam <clears throat> hani tam kendi yaprak rengi hani böyle ortaya çıkmamış. Şöyle bu var. Bunun da asıl rengi bu. Şöyle bu var arkadaşlar. Bu da tek vardı. Bunu da çok beğendim. Beğenerek aldım. Şöyle. Bunlar var arkadaşlar. Bunlar da Sevgi Hanım'a getirttirmiştim istediği türleri. Almak istemediğini söyledi. Şöyle bunlar da şu anda satışta. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar. Şöyle hani şunu da belirteyim, hani isteyip de sonradan da hani vazgeçmeniz aslında gerçekten bu duruma ben çok kırılıyorum. Öyle diyeyim buradan. Söyleyecek bir şey de bulamıyorum artık. Şöyle tabii ki biraz yeni hani benden çiçek alan bir arkadaş. Diğer arkadaşlarıma tabii ki güvendiğim için, her zaman benden aldıkları için hiçbir zaman bana sıkıntı yapmıyorlar, sağ olsunlar. Şöyle kargo hazırlığı yaptım arkadaşlar. Hani bir an önce bayramdan önce de göndermek istiyorum. Şöyle bunları da aslında göndermek isterdim ama bir çiçeği eksik İftariye ablacığımın. O da yarın gelecek. Geldikten sonra inşallah onun da yarın kargosunu yapacağım. Onun da begonyaları geldi. Şöyle 3 tane istemişti. Dediğim gibi bu arkadaşlarımız hepsi grubumda. Şöyle güzel bir grup kurdum. Oradan gelecek olanları veya hani istediğiniz bir tür var mı bunların içinden diye o şekilde onlar da seçti. Böyle bunlar geldi.
Burada şöyle Ahu ablacığım istedi 6 tane. Kendisi de çok seviyor begonyaları arkadaşlar. Keşke aklıma gelmedi. Direkt ona da adresini hani gönderttirebilirdim. Şey yapardık. Ama neyse artık ben göndereceğim. En azından buradan video çekiyorum. Şöyle bu türden, şu türden, şundan, şundan. Bakın çok güzeller. Bunlar aslında fide büyüdükçe arkadaşlar kendi hani yaprak rengini alıyor. Daha da güzel. Şöyle bakın. Harika şekilde. Böyle 6 adet inşallah bunları göndereceğim. İzmir'e gidecek. Ahu ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle hepsi köklü, hepsi çok sağlıklı. Gerçekten çok memnun kaldım. İlk defa aldığım bir yer. Bardak menekşeleriyle birlikte aldığım bir arkadaş sağ olsun. Aldığı paranın bereketini görsün inşallah. Ben çok memnun kaldım. Paketlemesi de çok güzeldi. Şöyle çok güzel hepsi arkadaşlar. Köklü. Bu şekilde bir süre bardakta kalabilir. Şöyle alttan da sulamasını yapabilirsiniz. Veya şöyle dibine değil şu kenarından sulamasını yapın. Biraz daha gelişebilir hani bardak içinde. Ondan sonra da alabilirsiniz. Veya toprağıyla birlikte hani geçirin. Veya bayramdan sonra da geçirin. Hani çiçek bir yerine alışsın. Bu şekilde bunlar gidecek. Burada da Hamiye ablacığımın siparişi var. Özellikle ben buna bayıldım arkadaşlar, biliyor musunuz? Şöyle bunun ismi de neydi, dur bakayım. Çalı kuşuymuş. Yani aslında telefondan çok iyi belli olmuyor. Çok tatlı. Yani o kadar güzel ki çalı kuşu ismi. Hepsinde bir ismi var. Yabancı isimleri de var. Şöyle sağ olsun arkadaşa da söyledim hani şöyle isimlerini de yazar mısın diye, benim için kolaylık olsun diye. Sağ olsun, Allah razı olsun. Allah işini gücünü rast getirsin. Hayırlı müşterileri olsun inşallah. Kırmadı beni. O da hani yoğun olmasına rağmen şöyle isimlerini de yazdı. Bana da kolaylık oldu. Hemen ayırırken isimlere göre ayırdım. Bu şekilde bakın. Şöyle şurada var. Şöyle bardak menekşeleri var. 3 tane istemişti. Şöyle ruh çiçeği var. Dikensiz millisi var arkadaşlar. Şöyle yaprak yeni geldi satışta. Özel bir tür. Bunu da hep ismini unutuyorum. Köklü. Şöyle saksıdan söktüm. 40 TL bunun fiyatı. Şöyle farklı bir tür arkadaşlar bu.
Özel türlerden. Şöyle verigata küba kekiği bir tane yaprak var. Begonya yaprağı. Bu şekilde bunları inşallah göndereceğim. Hamiye ablacığım sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt çiçeklerini. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle dediğim gibi arkadaşlar bunlar satışta. Şöyle bakın. Muhteşem. Yani bunlar serada yok. Normal bildiğimiz klasik türlerden değil. Belki benzetebilirsiniz. Video kapandı da arkadaşlar. Fiyatını söylerken kapandı. <clears throat> Klima da çarpıyor bana, böyle ses kısıklığı yaşıyorum. Şu şekilde. Bunlar 150 bunların fiyatları. Şöyle şurada var. Bunlar da hani şöyle bakın, bunlar da aynı şekilde. Bakın şu güzelliği görüyor musunuz? Asıl hani görsel resimdeki yaprağın rengi bu arkadaşlar. Şu. Şu değil, şu. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Hepsi çok güzel. Bunlar satışta. Şu şekilde. Bakın çok güzeller. Şurada Aliye Hanım'ın var siparişleri. Bunları da inşallah PTT kargo ile gönderim. Bugün yapacağım. Hani bir an önce ulaşsın, bayram yoğunluğundan dolayı hani sıkıntı olmasın diye. Yani kendisi de köyde oturduğu için yurt içi her yere dağıtım yapmıyor arkadaşlar. Köylere dağıtım yapmıyor yurt içi. O yüzden PTT ile göndermek zorundayım. Bunları inşallah paketleyeceğim, götüreceğim. 4'e kadar halletmem lazım. Şu anda saat 2.30. Şöyle bunlar Aliye Hanım'ın ruj çiçeği, bardak menekşesi, dikensiz millisi, şöyle begonyası. Bunun da asıl rengi, yaprak rengi bu. Şu değil, şu renk. Çok tatlı bir rengi var. Bundan zaten kalmadı. Çok arkadaş isteyince. Yani bundan yok. İsteyen arkadaşlar olursa yok bundan arkadaşlar. Şöyle fil kulağı var. Yaprakları var. Begonya yaprakları var. Bunları inşallah göndereceğim. Aliye Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada arkadaşlar ayırdıklarım şunlar Meryem ablacığım istemişti. Şöyle şundan istemişti. Şunları da inşallah bir tür var. O yarın gelecek. Yetiştirebilirsem onu da göndereceğim. Dediğim gibi bayramdan önce hani ben de göndermek istiyorum. Şöyle bardak menekşelerim var arkadaşlar. Bunlar da yeni geldi. Bunlar da 130. Renkleri belli değil, çiçek renkleri artık sürpriz olacak. Tabii ki hepsinin ayrı ayrı güzellikleri var çiçeklerinin.
Bu şekilde fideler. Onlar da çok güzel, sağlıklı. Şöyle bunlar satışta 100 TL, 150 TL, 50 TL arkadaşlar. Şu 120 TL. Şunlar minyatür arkadaşlar. Şöyle bunu da 100'den vereceğim. Şunu da 100'den vereceğim. Minyatürleri biraz küçük diye. Aslında kendi şeyi öyle minyatür. Şurada şöyle yaprak isteyen arkadaşlar vardı. Evet, bir tane Emine Hanım istemişti. Şu 80 TL. Tamam, tek yapraklar arkadaşlar. 50 TL fiyatı. Şunlar 150. Şöyle göstereyim. Şunları da Hatice ablacığım istemişti. Onun istediği türler şöyle. Şu görseldekine benzemiyor ama isim olarak aynı. Resim attım kendisine. Ama büyüyünce aynı rengi alıyormuş ama rengi muhteşem. Şu herhalde şu mu ki? Yani görseldekine sadece bu benzemiyor. Bilemedim artık. Çünkü hani isim olarak da aynıydı. Şöyle Hatice yazdırdım zaten. Hepsini tek tek. Şu şekilde arkadaşlar. Burada Feryal ablacığımın şunlar da bekliyor. Gelecek olan çiçekleri. İnşallah yarınki kargo erken gelirse onları da çıkaracağım. Böyle arkadaşlar balkona geçiş yapacağım. Şöyle balkondayım arkadaşlar. Şimdi <laughs> şunları da az önce marketten getirdim. Kutuları şurada var. Artık yani balkonda da yer yok inanın. Şu şekilde. Şunları da dün aldım. Şöyle İftariye ablacığım istemişti perlit. Şöyle dedi, senin saksılardan varsa bana alır mısın, gönderir misin dedi. Bu şekilde. Şöyle 3 tane aldım. Beyaz saksı arkadaşlar. Böyle bunları da inşallah yarın gelirse çiçek göndereceğim inşallah. Bir tane çiçeği eksik. Şurada şöyle yine göstereyim arkadaşlar. Şöyle parlak yapraklı, dikensiz, milli. Onun da çiçeklerini göstereyim. Tekrar açmaya başladı benim güzel kızım. Şöyle bakar mısınız? Çok tatlı. Yani düğmeli böyle. Çok sarı düğmeli. Harika duruyor. Yani düğme gibi duruyor arkadaşlar. Sanki milli değil de hani farklı bir çiçek gibi duruyor. Şöyle bakın, yaprakları çok güzel. Dikeni yok. Harika bir tür. Yani bu da her yerde bulunmuyor. Öyle diyeyim. Yani kaçırmayın derim. Hem uygun fiyatlı fidelerim 80 TL fiyatı.
Bu şekilde bakın yeni yeni tekrardan açmaya başlıyor. Tam böyle kırmızı da değil. Böyle nar çiçeği renginde çok hoş bir rengi var. Tabii ki aldığı ışığa göre daha burası siyah cam olduğu için tam güneş alırsa herhalde daha çok koyu kırmızıya mı dönüşür? Şöyle şunu ayırdım. Zehra Hanım'ın bu. Şurada şöyle aglonema bir tanesi satıldı. Bunların ayıracağım. Şöyle aglonemalarım var arkadaşlar. Bunlar gerçekten çok güzel türler. Yani çok pahalı, alamıyorum. Dün hatta sağ olsun çiçek aldığım arkadaş Sera'dan, yani oradan bana gösteriyor. O kadar çok pahalı ki tek gövdeliler 800 TL, öyle diyeyim. Yani alamıyorum. Her türü alamıyorum. Çok pahalı. Şöyle bakın, bunlar gerçekten aslında çok uygun fiyatlı. 300 TL'den veriyorum. Şöyle fil kulağı var arkadaşlar. Almak isterseniz şöyle 3 yapraklı, köklü, saksı değişimi yapmanıza gerek yok. Toprağı yeni. Şu şekilde 250 TL arkadaşlar fiyatı. Bu bile o kadar çok pahalı ki. Yani şöyle bakın, çok güzel. Şu şekilde zamiya var. Yeşil yapraklı zamiya. Bunlar 250. Şöyle aglonema var 350. Şöyle 250. Şöyle 300 arkadaşlar, zeytin dallı. Şöyle 300. Şu 100. Şu 250. Şu 150 arkadaşlar. Aglonema. Şu birkin 200. Şu tek aglonema 300. Şunlar 100 TL. Bunlar sarmaşık begonya. Şöyle bunlar da yine söyleyeyim, nemli toprağı çok seviyor begonyalar. Şöyle alttan sulamayı yapıyor. Özellikle yaz aylarında. Şöyle bakın, bunlar da dua çiçekleri. Şöyle bu 100 TL arkadaşlar. Şöyle melek kanatlarım var. Bunlar da susamış. Yani her gün suluyorum. Dün suladım. Bakın bugün kurumuş mesela. Çünkü tamamen köklü, hani hemen kuruyor. Alan arkadaşlar hemen saksıya geçirmesi gerekiyor. Zaten buradan da söylüyorum. Bunlar da aynı şekilde saksıya geçmesi gerekiyor. Bunlar da 100 TL. Bu da az. Bunlar da az kaldı arkadaşlar. Şöyle ruj çiçeği. Bu da özel bir tür. Şöyle düz yapraklı değil. Bu da tamamen köklü arkadaşlar.
Bakın nasıl bayılmış sıcaktan. Çok sıcak gerçekten de. Şu tarafa geçemeyeceğim. <laughs> Şöyle kartonlar var. Aslında şurada şöyle sardunyalarım var arkadaşlar. Rosalinda fidelerim var. Onlar da yeni geldi. Şurada şunları göstereyim. Bunlar da 100 TL arkadaşlar. Gelin teli. Gayet çok güzel formdalar. Bu şekilde. Böyle bakalım. Şurada var mı bir şeyler? Şöyle bakalım. Şu da özel tür bir sardunyam. O da açık pembe gül, katlı gül gibi açıyor arkadaşlar. Şöyle küba kekikleri var. Şu satıldı. Ayırmıştım. Şurada pembe paskalyalar var. Böyle. Yarın da inşallah yeni güzellikler gelince paylaşım yaparım. Onları da bazıları kök ayrımı olacak. Saksı sipariş verdim. Elimde saksım kalmadı. Her seferinde zam, her seferinde zam. Toprak da aynı şekilde. Her gittiğimde 50 lira, 50 lira artıyor. Şöyle arkadaşlar bakın. En son 600'dü. Şimdi 650 olmuş fiyatı. Yani ben şey yapmadım. Fark koymadım. Yine 100 liradan veriyorum. Şu markadan istiyorsanız internetten de araştırıp alabilirsiniz. Şu markadan şu anda kullanıyorum. Seltop kullanıyordum. Seltop'un 80 litresi yok. Onun da hani şöyle hani 40 litresini alıyordum. O biraz daha pahalıya geldiği için bana. Bu biraz daha ondan hesaplı. Yani bir 100 lira fark ediyor. O yüzden bunu alıyorum. Bu da aynı kalitede. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Çok sıcak hava. Dikkat edin kendinize. Tansiyon, şeker hastaları dışarı çıkmasın. İçeride otursunlar, çiçekleriyle mutlu olsunlar. Çiçek dostlarım, buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.